A- Anne babada dursun.
Şey yapalım ya.
Sana da çok da güzeldi. Gel.
İbrahim
Hangisi güzel olur?
Uyuma.
E, tabii.
Dalmış. Ee, biz aslında bekliyorduk çünkü ultrasonda her hafta, her ay kontrollerinde e, belliydi kilolu gitti, önden gitti. İbrahim Hocam söylüyordu. Ama tabii ki biz beş küsür beklerken birden altı kilo doğması bizi de şaşırttı. Ee, sağlıklı olması çok şükür güzel bir şey. İnşallah da böyle devam eder.
Teşekkür ederiz. Mutluyuz. Ee, hocamıza da teşekkür ediyoruz. Bütün çocuk doktoru hocamıza, e, kadın doğum İbrahim hocamıza, çocuk doktoru Murat Hoca ile Kahraman Hoca'ya da teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yani sevindik, mutlu olduk. Ee, çok şükür.